Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi ben hasta oldum, okula gitmedim bir hafta. Size dediğim gibi kanalımı bulabilirsiniz. Ben otele gideceğim ya Antalya'da Alanya'ya, ama Alanya'ya gideceğim söyledi ailem bana. Yani ailem bana söylemedi, ben pazar günü öğrendim geçen hafta. <clears throat> O yüzden bizim şöyle amcamın şirket arabasıyla gideceğiz. Galiba 5 kere yolda benzinli uğrayacağız. 571 kilometre Alanya. İşte pazar gideceğiz, cumartesi döneceğiz, öyle bir şey. <clears throat> Dediğim gibi yolda kayda alacağım. Yani yaklaşık 3 gün sonra filan. Daha söyleyeceklerim var, onu unuttum. O yüzden size pazar günü iyi dinlenmeler. Bugün daha çok video gelecek, söz. <clears throat> Video çekmeye devam edeceğim. Ama hafta sonu çok çekemeyeceğim. Özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Evde olduğum için. Ama bir şey videosu gelebilir. Direksiyon seti videosu gelebilir. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.